Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ تِلْكَ حُدُودُ اللّٰهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللّٰهُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. وَبَلَّغَنَا رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْهَاشِمِيُّ الْكَرِيمُ وَنَحْنُ عَلَى مَا قَالَ رَبُّنَا وَخَالِقُنَا وَرَازِقُنَا وَمَوْلَانَا مِنَ الشَّاكِرِينَ الشَّاهِدِينَ. اللّٰهُ أَعْلَمُ بِمُرَادِهِ وَأَسْرَارِ كِتَابِهِ. اللّٰهُمَّ صَلِّ وَسَلِّمْ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ بِعَدَدِ ذَرَّاتِ الْكَائِنَاتِ وَمُرَكَّبَاتِهَا. صَلُّوا عَلَى رَسُولِنَا مُحَمَّدٍ. صَلُّوا عَلَى طَبِيبِ قُلُوبِنَا مُحَمَّدٍ. صَلُّوا عَلَى قُرَّةِ أَعْيُنِنَا مُحَمَّدٍ. Rabbi Zülcelal hata ve kusurlarımızı affı mağfiret eylesin. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik, beraberlik ihsan eylesin. Afat-ı semaviyeden ve aradiyeden cümlemizi muhafaza buyursun. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Evet. Dün itikaf konusuna başlamıştık. Ramazan'ın içerisinde yapılması gereken ibadetlerden bir tanesi de neydi? İtikaftı. İtikafın üç çeşidi vardır dedik. İtikaf lügat manasıyla hapsolmak, bir yerde durmak manasını taşıyor. Müslüman bir kişi Ramazan-ı Şerif'in içerisinde, özellikle Ramazan'ın son 10 gününde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o sünnet-i kifayesine ittibaan uymak için ne yapıyor? Mescitte yatıyor, mescitte kalkıyor 10 gün. Dünyalık her şeyi terk ediyor. Eviyle alakasını, işiyle alakasını, dünya ile alakasını terk ediyor. Mescitte yatıyor, mescitte kalkıyor. Sadece ve sadece defi hacet için, tuvalet ihtiyacını görmek için dışarı çıkıyor.
Sadece ve sadece eğer 10 gün içerisinde ihtilam olursa, cünüp olursa o üstünü başını değiştirmek ve gusül abdesti almak için dışarı çıkıyor. Bunun haricinde mescitte yatıyor, mescitte kalkıyor. Mescitte yatıp kalkarken de mümkün oldukça dünya sözünden, dünya kelamından uzak duruyor. İşte bu ibadete ne diyoruz? İtikaf. İtikafın üç çeşidi var dedik. Birisi vacip olan, ikincisi sünneti kifaye olan, üçüncüsü müstehap olan. Üç çeşit itikaf. Vacip olur ne zaman? Nezrederse, adarsa. Oğlum askerden gelirse işte 3 gün itikafa gireceğim. Oğlu askerden gelince ne olur? 3 gün itikafa girmesi ne olur o zaman? Vacip olur yani. Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girmek sünneti kifayedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı çok kuvvetli sünnetlerden bir tanesidir. Sünneti kifaye ne demekti? Tekrar olsun diye anlatıyorum bunları. Müslümanlardan bir veya birkaçının yapmasıyla diğerlerinden vebal ve sorumluluğun kalktığı sünnet. Vlaardingen'de hiç kimse girmeseydi, Vlaardingen'deki bütün erkek Müslümanlar Allah katında sorumlu olurdu. O sünneti kifayeyi terk ettikleri için. Harama yakın mekruh işlemiş olurlardı. Allah razı olsun iki arkadaşımız girdi, ne yaptı? Bizi bundan kurtardı. Sevabı onlar alıyor. Biz de vebalden ne yaptılar? Sağ olsunlar, kurtardılar yani. Üçüncüsü müstehap olan itikaf. Müstehap olan itikaf da Ramazan'ın son 10 gününden başka günlerde girilen itikaflardır. Onlar da müstehaptır. İtikaf biraz sonra da yine söyleyeceğiz. Oruçsuz olmaz dedik. Oruçsuz olmaz. Bu hususta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın devamlı yaptığı sünnetlerden bir tanesi itikaftır. Hazreti Ayşe radıyallahu anha buyuruyor, diyor ki ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne ya'tekifu el-aşrel evâhira min Ramazan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girerdi. Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girerdi. Hatta teveffâhullah, ta ki Allah onun canını alıncaya kadar bu böyle devam ediliyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölünceye kadar ne yapmış? Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girmiş. Yani oruç farz olunduğu seneden itibaren vefat edinceye kadar son 10 günlerinde her sene ama her sene Resulullah ne yapmış? İtikafa girmiş. Dün de beyan ettim, izah ettim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidine bitişik olarak annelerimizin hücreleri vardı. Odaları vardı.
Her bir annemizin bir odası vardı. Yatı, katı, villası yoktu dedim. Yatak odası ayrı, oturma odası ayrı, misafir odası ayrı, mutfağı ayrı, banyosu ayrı, bilmem nesi. Hayır, hayır öyle değil. Tek bir odası vardı. Her şeyi oydu. Ama şükrediyordu. Allah'a şükürler olsun. Bizim her şeyimiz var, şükredenimiz yok. Şimdi her şeyimiz var. Şükredenimiz yok. Bulaşık makinesinden bilmem nesine varıncaya kadar çoğumuzun evinde var. Ama şükredenimiz yok maalesef. İşte o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan geldiği zaman Ayşe annemizin odasıyla mescid aynı duvar, hem mescidin duvarı hem Ayşe annemizin odasının duvarıydı. Küçücük de bir penceresi vardı dedim, dün anlattım. Küçücük bir penceresi vardı, mescide bakan bir penceresi vardı küçücük. Oraya ne yapardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bir çadır gerdirirdi duvara, yatay bir şekilde çadır gerdirir ve o çadırda istirahatını yapardı. Yani 10 gün mescitte durur, dinlenmek istediği zaman çadırın içerisine geçerdi. Özel bir ibadet yapmak istiyorsa çadırın içerisine geçerdi. Ve zaman zaman, zaman zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o küçücük pencereden Ayşe annemizi çağırarak saçını ve sakalını, mübarek saçını ve sakalını tarattırırdı. Ayşe annemiz kendi odasında, Efendimiz mescitte tarakla ne yaparmış? Efendimizin sakalını ve saçını tararmış. Evet, orası öyle güzel bir yer. Evet, şerefli bir ibadet. Niye eve gitmiyor? Dedi ki yasak. Mescide girdin mi evle alakayı keseceksin. Ailevi ilişkilerin alakayı keseceksin. 10 gün kendini Rabbine adadın. Böyle bir şerefli. Bu işi sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar yaptı diyor. ثُمَّ اِعْتَكَفَ أَزْوَاجُهُ مِنْ بَعْدِهِ. Resulullah'tan sonra da hanımları yaptı diyor Ayşe annemiz. Resulullah'ın vefatından sonra da kim yaptı bu itikafı? Son 10 gündeki itikafı hanımları yaptı. Nerede yaptılar onlar? Kendi hücre-i saadetlerinde yaptılar. Kadın mescitte itikafa girmez dedik. Çünkü mescit umuma açık bir yerdir. Herkes gelebilir, gidebilir, bilmem ne yapabilir. Bir kadın gelip de orada gece gündüz 24 saat 10 gün orada duramaz yani. Kadın kendi odasında yapar. Şimdi birisi yapmak istese kendi odasında, evinde yapmak istese nasıl yapacak? Bir odayı kendine tahsis edecek. Bir odayı. İçinde resim asılı masılı bir şey olmayacak. Zaten asılı olan, resim asılı olan yere melekler girmez. He? Kendisi oraya geçecek. O oranın mescidi olacak. Yalnız bunu kim yapabilir? Çoluğu çocuğu küçük olan yapamaz.
O çoluğu çocuğu küçük olan altı temizlenecek, üstü temizlenecek, üstü başı değiştirecek, yıkandırılacak, bilmem ne yapacak, yemek yapılacak, şu yapılacak, bu yapılacak bir sürü iş. Çocukları büyümüş, yetişmiş ancak kişiler yapabilir. Yani yemekten uğraşmayacak, kızı yapacak. Tamam mı? O kadın orada ancak camideki adam tuvalet için nasıl dışarı çıkıyorsa o kadın da ancak tuvalet için oraya çıkacak. Tuvalet ihtiyacı için çıkacak. Bunun haricinde orada duracak. Duş icap ederse duş için sadece çıkacak. Onun haricinde odasından çıkmayacak. Onlar da böyle yapabilir. Ki onu da dediğim gibi kızları yetişmiş olan birisi yapar. Ya da yetişmiş evladı var, kız gibi maharatlı, hamarat. O da çok zor bu zamanda. He? Bu zamanda o da çok zor. He? Kızlarımız yapamıyor ki oğlanlarımız nasıl yapsın yani bu zaman. Evet. Evde böyle yapılabilir. Bayanlar da yapabilir. Evet. İlla 10 gün olması gerekmez. Bir gün de yapabilir, yapabilirse. Bir gün de yapabilir ama dediğim şartlar olursa yapabilir. Yoksa ikide bir çık çık gir içeri olmaz. İtikafın tadını da bulamaz. İtikaf en şerefli amellerden bir tanesidir. Ama ihlas üzere yapılırsa, ihlaslı olursa, Allah rızası için olursa, gösterişten, desinlerden, duysunlardan, övsünlerden, methetsin duygularından uzak olmalıdır. Allah için olmalıdır. Yoksa Allah için olmayan hiçbir ibadet, isterse hac olsun, isterse namaz olsun, isterse başka bir şey olsun, makbul olmaz, sevap da getirmez, ne olur? Vebal olur. Buna da dikkat etmek lazım. Ata İbni Ebi Rabah tabiinden birisidir. Buyuruyor, diyor ki bu mübarek zat, مَثَلُ الْمُعْتَكِفِ كَرَجُلٍ لَهُ حَاجَةٌ اِلَى عَظِيمٍ. İtikafa giren kimsenin misali, örneği büyük bir zata işi düşen adam gibidir. Çok büyük bir zata, yani padişaha işi düşen adam gibidir. Kim? İtikafa giren kişi. Feyeclisu alâ bâbi. İşi düştüğü adamın, ki örnek verdim ben padişah, kapısının önüne oturur. Padişahın kapısının önüne oturur. He? Ne yapıyor orada? وَيَقُولُ لَا أَبْرَهُ حَتَّى تَقْضِي حَاجَتِي. Ey işte büyük zat, padişah, sultan neyse, benim ihtiyacımı görünceye kadar ben senin bu kapından ayrılmıyorum.
Benim bu işimi görünceye kadar ben senin bu kapından ayrılmıyorum diyen kimse gibidir. Kim? İtikafa giren kişi. Şimdi orada bir gün durur, iki gün durur, üç gün durur. Adam sultan bakar hala oturuyor adam. Ya sultan bakar bu nedir? Niye oturuyor bu ya? Nedir bu? Niye oturuyor? Derdi nedir? İsteği nedir? Arzusu nedir? Söyleyin bakayım. Adam da gelir der. Derdim şu fakirlik, fukaralık, şudur, budur. Al. Alıp gönderirler. Hadi bakayım. Aynen bununki gibidir. فَكَذَٰلِكَ الْمُعْتَكِفْ İtikafa giren kimse de aynen böyledir. يَجْلِسُ ف۪ي بَيْتِ اللّٰهِ Allah'ın evi sayılan mescitte oturur. وَيَقُولُ ve der لَا أَبْرَهُ حَتَّى تَغْفِرَ لِي. Ya Rabbi ben buradan ayrılmıyorum. İtikaf halinden ayrılmıyorum. Ta ki sen beni affedip mağfiret edinceye kadar. Sen beni affedip mağfiret edinceye kadar ben buradan bir yere gitmiyorum diyen kimse gibidir diyor yani. İtikafın manası budur. Yani Allah'ın affına, mağfiretine mazhar olmak vardır. Bazen olur ki itikafa giren kişi sadece kendisinin affına değil, o kendisinin itikafa girdiği yerdeki Müslümanların da affına sebep olur. Onların vebale girmesinden kurtardı ya Allah'ın izniyle. Allahu Teala ona binaen bazen olur ki onun amelinden razı olur. O öbür kimseleri de ne yapar? Affı mağfiret eder. Bu da tabii kişinin ihlas derecesine göre değişir. İmam-ı Zühri rahimehullahu teala da diyor ki, bu da büyük imamlardan bir tanesidir. Aceben minen nas, İnsanlara şaşılır, acayipte kalınır. Keyfe terakul i'tikaf. İtikafı nasıl da terk ettiler? İtikafı nasıl da terk ettiler? Şaşılır bu insanlara. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yef'alu şey'e ve yetrukuhu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yaptığı zaman bazen terk eder. Ne yapardı? Bir şey yaptığı zaman bazen terk ederdi onu. Niye terk ederdi bazen? Farz olmasın, farz kılınmasından korktuğu için. Teravihi 3 sefer kıldırmış. Niye kıldırmış 3 sefer? Daha çok kıldır diyenlere demiş ki farz olmasından korkuyorum, ümmetime meşakkat olur demiş. Yani. Ya. Sünnet-i müekkedeyi tarif ederken ulema der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ekseriyetçe yaptığı zaman zaman da terk ettiği sünnetlerdir. Zaman zaman terk etmiş.
Sünnet-i gayri müekkedeleri tarif ederken de ekseriyetçe yapmadığı, zaman zaman yaptığı sünnetlerdir. Sünnet-i gayri müekkedelerde. Böyledir. Ama Resulullah birçok şeyi yapıp zaman zaman terk etmesine rağmen وَمَا تَرَكَ الْاِعْتِكَافَ حَتَّى قُبِضَ ruhu şerifi kabzedilinceye kadar, vefat edinceye kadar, ahirete göçünceye kadar itikafı asla terk etmemiştir diyor. İtikafı hiç terk etmemiş. Yani o kadar değerli, o kadar kıymetli, o kadar şerefli bir ibadet. Dedim ya, insan bütün kendisiyle Rabbisinin arasına giren alakaları, manileri, engelleri bir tarafa atıyor, hepsini bir tarafa atıyor. Sırf Allah ile baş başa kalabilmek için. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Yalnız orada yapması gereken bir şey. Dünyadan, çoluktan, çocuktan, şundan, bundan ayrıldık da nefis içimizde. Nefis içimizde. Ondan ayrılması da mescitte onu meşgul etmekle oluyor. Sen nefsini hak ile meşgul etmez isen nefis seni batıl ile meşgul eder. Sen nefsine hak görevi vazifesi vermez isen nefis sana batıl düşünceler verir. Batıl fikirler verir. Batıl oyalanmalar, işler verir. Seni onunla meşgul eder. Ya onun için bir vazife vereceksin, bir iş vereceksin. Ya bu zikir olur, ya bu Kur'an okuma olur, ya bu namaz olur, ya bir başka bir şey olur, ya tefekkür olur. He? Bir iş vereceksin, o onunla meşgul olacak. Çünkü nefis bir anda iki işi birden yapamaz. Bir anda iki işi birden yapamaz. Onun için ona bir görev vereceksin, hak işi vereceksin ki o batıl işle ne yapamasın? Uğraşamaz. Batıl işle uğraşamaz. Evet. Mescitler, itikaflar sadece mescitte olur dedik. Bayanlar evlerinde de yapabilir dedik, bunu söyledik. İtikafa girecek kişi 21. gece ne yapar? Girer. 21. gece. Biliyorsunuz Ramazan'ın gecesi, mübarek ayların, günlerin, gecelerin gecesi, gecesi önce gelir, gündüzü sonra gelir. He? Ramazan'ın hilali Ramazan başlamadan önce gözükür. Bayramın hilali bayram daha gelmeden gözükür. Yani gecesi önce gelir, gündüzü sonra gelir. Şu andaki kılacağımız gecenin namazı yarınki günün namazıdır yani. Anladınız değil mi? Şu andaki kılacağımız, geçen, bu geçirdiğimiz, biten şu akşam namazından önceki gündüzün namazı değildir şu.
Bu yarınki gündüzün namazıdır yani. Onun için de 21. gece ne yapar? Ayın 20'sini 21'ine bağlayan gece itikafa girer. 9 günse 9 gün, 10 günse 10 gün itikafa girer. Ha, işi garanti almak için bir gün önce de girebilir. Eğer bir gün fazla olmuşsa o da ne olur? Müstehap olmuş olur yani. Dileyen bunu 30 günde girebilir. Vakti olur, saati olur, imkanı olursa 30 günde girebilir yani. Bunda da bir mahsur yoktur. Dedik ki tekrardan Ramazan-ı Şerif içerisinde son 10 günde girersek bu sünnettir. Mescidin içerisinde değil de başka bir yerde girerseniz onun adı uzlet olur. Onun adı halvet olur. Onun adı 40 gün girerse çile olur. Dervişlerin yaptığı. Bunu da her derviş yapamaz tabii ki. Çile olur. Evet. Onunla ilgili de yarın ben üstadımın, yine bir üstadımız, Kadiri üstadımızın kaç sefer ömründe çileye girdiği, kaç sefer itikafa girdiği hususta da yarın inşallah bilgiler vereceğim. Evet. Bayram hilali gözüktüğü zaman da çıkar. Akşam vakti iftar yapıldı. Güneşten sonra zaten hilal gözüktü, gözüktü, gözükmedi, gözükmedi. Gözükmüşse bayram hilali itikafından çıkar. Evet. Adanmış bir itikaf bir günden ve bir geceden daha az olamaz. Dün de anlattım. İtikaf hem gece hem gündüz girilir. Sadece gündüz olmaz. Adak adanmışsa bu en az ama en az bir gün ve bir gece olur. Başka türlü olmaz. Evet. Dedik. Yine Ayşe radıyallahu anh'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadiste de buyurduğu gibi la i'tikafe illa bisiyam, İtikaf ancak oruçla olur. Oruçsuz itikafa girilmez. Diyelim ki Ramazan'ın dışında itikafa girmek neydi? Müstehap. Girebilir insan. Gündüz oruç tutmayayım ama camiden de dışarı çıkmayayım. Ha, bu itikaf denmez buna. Gündüz mecbur oruçlu olacaktır. Onun adına itikaf denir. Evet, bunu da tekrardan incelemiş olduk. Evet. Bu konumuz yine yarın da inşallah kısmet olursa devam edecek. Rabbim itikafa girenlerin duasından, ibadetinden bizleri de mahrum etmesin inşallah. En azından hafta sonu olsun, cumartesi, pazar bizlere de girmeyi nasip etsin. Rabbim hata ve kusurumuzu bağışlasın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ve ma'as salavat.
Evet. Ezan okuyor. Vakit bayağı geçti. Çok geçirdik.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.